Hello.
Aşk yalan inanma.
Rüzgar esiyor. Rüzgar mı eser?
Arkadaki çocuk tak tak tanıdık geldi.
Rüzgar eser değil mi?
Evet.
Rüzgar adı.
Ha?
Şu an esen şey rüzgar değil mi?
Evet.
Tam bir an unuttum onun o olduğunu.
Hayır, Doruk esiyor falan demiş. Doruk ismini çok severim. Hayatım ama şöyle bir hayatıma hiç Doruk isimli biri girmedi.
Çok önemli, <laughs> çok önemli bilgiydi. Girmesine illa gerek var mı?
Ya hani şey ya yok.
Sevebilmen için. Felsefik sorular bunlar, önemli.
Onun için söylemedim hani sevmemin sebebi girmesi diye değil de.
Hı.
Hani işte Türkçe konuş. Alo. Türkçe konuşmak istiyorum.
Alo, Türkçe konuşmak istiyoruz. <laughs> Bir şey diyeceğim, ben hala şeydeyim. Bir okula bir şeyin sponsor olması çok saçma geliyor bana.
Neydi?
Okul eğitim yeri bence. Yani neden reklam giriyor ki işin içine? Çok saçma. Artık ben vitamin almaya başladım arkadaşlar. Sağlıklı bir insan <laughs> olacağım vitaminlerle sadece. Ne biliyor musun?
Ben tam damardan alıyorum D vitamini.
Şey ama yemek yemiyorum, tamam mı? Sadece aldığım şey... Bir şey diyeceğim, buraya geçtik, gölgeye güneş gitti. Şansımız.
D vitaminli tam gözükmüyorum biliyor musun? D vitaminli tam şeyden alıyorum.
İsa bilmiyorum. Değişik.
Ben de bilmiyorum İsa'yı biliyor musun?
<laughs> Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Biraz da İsa derse güzel alacak kilise o yüzden.
<laughs> İsa ama İsa mı Korece'de?
<laughs>
Ay Korece'de diyorum, İngilizce'de. Farklı bir şey değil mi?
Ha Jesus. Bağırıyorum ama da Jesus.
Aleyna biraz cahil.
Ha Jesus Christ. Küfür değil mi Jesus Christ?
Bir şey daha vardı ya. Dinsel bir kadın.
Anime var bir tane adı şey Hunter x Hunter.
Hı.
Orada şey var. Bir tane kral. Kralın adı Meruem. Ben ona Meryem diye dalga geçiyordum.
Miriam. Dalga geçilecek bir şey yok gibi sanki. Meryem dalga geçilecek bir şey değil. Sen şu an Meryem anamıza sen ne diyorsun?
Çok çirkin çıkıyorum.
Şey videom geldi aklıma. Sen hani video çekiyorsun ya. Ben oradan böyle hala çıkmaya çalışıyorum. <laughs> Yapıyorum.
<laughs> <laughs> Size sabahki halini de çekmek istedim. Çünkü gerçekten ya yürü git şuradan.
Onun gibi hissettirdin şu an. Ya arkadaşlar ne biliyor musunuz? Ne biliyor musunuz?
Güzel çıkıyorum sanki.
Bana şu an dokunma. Yanıyorum. Alev atarım. Aleyna benle olan tüm anılarını hatırlamamayı tercih ediyor.
Ya zaten anılarım.
Çünkü Aleyna ben yan yanayken benle beni de dinlemiyor. <laughs> Sabah Fransızca konuşan adam vardı, onu dinlettim. <laughs> Kulağına dayadım ve diyor ki o videoyu açsana. Sabahtan beri <laughs> söylüyorsun.
<laughs> Ama ne biliyor musun?
<laughs> Ve kulağına dayadım ben.
Kulağıma niye dayadın?
Sinirliyim.
Bak şimdi bunun videoda kanıtı da var. Kulağıma niye dayadın?
Tamam dinle diye. Sen onu bile dinlememişsin kulağına dayadığım halde. Ve şey bir de <laughs> biliyor musunuz? O video bittikten sonra bana gülerek tepki verdi. <laughs> En acısı da bu.
Adım kadar eminim.
Yalandan tepki ya.
Adım kadar <laughs> şey var ya.
Yalancı işte. İki yüzlü, karaktersiz, iğrenç bir insan.
Şey var ya, ölüm tarihini şey, adam ölürken ne yapıyordunuz? Şey, oyun oynuyordum. <laughs> Nereden biliyorsun? Ben hep oyun oynarım. Hani ben hep gülerim.
Komik.
Neyse akşam et yemeye gideceğiz.
Neyse dur bir ya. Bir şey anlatıyordum burada. Çok enerjiyim, neden bilmiyorum. Hiçbir şey olmadı iyi anlamda ama malım.
Öyle öyle.
<laughs> Deli her gün bayram ne? Şöyle Kore'nin havası çok sıcak ama şöyle bir sıkıntı var. Sıcak olmasa bile mesela atıyorum serin gibi hissediyorsunuz, tamam mı? O nemden dolayı saçınız öyle bir bozuluyor ki.
Ay gidiyor ya.
Ben 230 derecede saçımı düzleştirdim ve geri bozuldu.
Çok iyi abi. Abinin en az böyle 35 yaşında olduğuna eminim ama.
Ah sus artık sus.
Ama çok iyi, ne yapayım, konuşulur abi üzerine.
<laughs> Ve ne biliyor musunuz? O <laughs> sus artık.
Bak o abi üzerine ben makale yazarım. <laughs>
Şey işte. <laughs> O 230 derecede saçımı düzleştirdiğimde daha dışarı çıkmadan, bir de odada klima var.
Ya.
Ey Kore halkı, şu havaya bir şey yapın. Neyse hani odada şey var, klima var, soğuk havada hani içeride bari bozulma.
Çocuktan oyuncu vibe aldım.
Tamam.
Ne diyorum bu kızdan ya.
Ula ne yaptım?
Neyse bu akşam et yemeye gideceğiz. Ama şöyle bir olay var.
Bana söyleyecektin normalde.
Normalde aklımızda sahile gidip deniz, bak deniz sonrası et yemek gibisi yoktur.
Evet.
<laughs>
Hep öyle yaparım, bilir misiniz?
Deniz sonrası et yiyeceksin. Abi tanıdığım birisi ve şey yani nasıl asla kafasını kaldırmadan yanımızdan geçti çok merak ettim hani. Nasıl güvendi o kadar kendine? Yani yürürken ben kesin düşerdim. Yere bakarken bile düşen bir insan oldum.
Ha öyleler. Tam yere, ben bu arada normalde yürürken çok fazla yere bakan bir insanım. Ben karşıya bakamıyorum.
Ben hep karşıya bakarım.
Ben karşıya asla bakamıyorum. Şöyle yürüyemem ya.
Ben hayatta en nefret ettiğim şey yürürken insanlara çarpmak.
Şöyleyim ben. Ben
En nefret ettiğim şey.
tamam yere bakarken çarpmıyorum ki, ayak görüyorum ya orada.
Tamam da dibine kadar gelmediği sürece ayakları nasıl görüyor?
Aleyna şöyle bakarken sen sadece şuraya mı görüyorsun ya?
Ya tamam orası öyle, karşıya bakıyorsun onu anladım da.
Sinirlendirdi.
Saçma işte. Ya saçma işte. Bana göre saçma işte. Ne yargılıyorsun ya?
Ya tamam, yorgulamıyorum <laughs> seni, bu bir.
<laughs> Ne yap?
İkincisi de ben kendimden bahsettim.
Tamam sen bak ya.
Ben de öyleyim yani, normal bence. Sen bizi yorguladın asıl.
Sen de <laughs> sen de öyle yaptığın için bence normal diyorsun.
<laughs>
Sana göre normal. Bana göre değil işte çünkü ben öyle yapmıyorum.
Tamam bak şu abi de öyle yapıyor. Ama o telefona bakıyor direkt.
Bak kaldırdı.
<laughs>
Videoyu bırakıp herkes gitti. Nereye gittiğini söylemek istemiyorum. <laughs>
<laughs> Siz içmeye gittiniz.
Allah'ım ya. Video açısı da o kadar komik ki yani.
<laughs>
Konuştuğumuz konu <laughs> daha da komik oldu.
Bir dakika dur.
Salma yola. Tamam.
Çok komik. Her boka gülün zaten gerizekalılar. 2 gram aklınız var, onlar da saçma sapan şeyler.
Evet. Neyse akşam et yemeye gideceğiz. Video çekeriz. Ne yapalım biliyor musun?
<laughs>
Biz hep yapıyorduk ya. Masaya koyuyorduk videoyu.
Hep yapıyorduk dedim, bir kere yaptık.
O kadar şey duruyor ki. Elimde kahve diyeceğim ama.
Ne biliyor musun? Gelecekte ben gibi hissettim. Hani böyle emekliye ayrılmışım.
Çok bir de şey böyle.
Böyle artık şeyim, rahatım, kafa derdi yok böyle. Elime almışım kahve, böyle sokakta geziyorum boş boş.
Ya git evine yat aşağı, bu sıcakta <laughs> niye geziyorsun? Şey.
Biz niye geziyoruz?
Bizim çünkü vaktimiz var ve biz genciz. Biz yaşlıyız.
Onun da var son zamanları.
Biz emekli miyiz? <laughs> Nasıl o zamanlar?
Tamam da onun son zamanları. Yaşlı yani, ölecek zaten 2 gün.
Ya yeri şey.
<laughs> 2 gün ölecek eminim.
Bu saçımla gitmek istiyorum.
Ben başka saç takıp gideceğim kanka.
Olur. <laughs>
<laughs> Ya hep bana küfür ediyor, yeter artık.
Bak senin vuracağım ben o ucunu birazdan.
Bu videoda bunların olması beni korkutuyor.
Ay pardon. <laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs> Elena.
Bir şey diyeceğim. Kuş ne oldu biliyor musun? Kuş uçuyordu. Bize doğru yaklaştı. Cırladım tamam mı? Kuş bir yükseldi bir daha indi.
Boş boş şeyler.
Aa.
Hep bık zaten. Bıktım ben de senden, bıkmandan.
Ne yapma? Ben <laughs> bıktım senden.
Konuşamadım orada, bir şive kaydı. Bir daha yap.
Hepinizin.
Şimdiki ben ne aldım? Şimdiki ben ne aldım? <laughs> Koy artık. Şöyle tiramisu tatlı süt aldım. Tamam mı?
Ama benim ilk.
Oha! Daha demin bir fırt çektim ama sanki ilk defa çekiyormuş gibi davranacağım. Çaktırmayın.
Oha!
Tiramisu tadı var harbiden.
Bu benim ilk.
Dediği şeyi karşılıyor. Çok iyi.
Yürü.
Bu arada iyi. Tiramisu tadı var harbiden. Ben zaten tiramisu sevdalısıyım.
Severim.
Çok severim. Bunu gördüm ve dedim ki Aleyna, Aleyna yaptım böyle. O da dedi ki ne?
Oha gerçekten tiramisu.
Hadi canım ne diyorsun?
Hayır mesela
<laughs> Oy sıçtım. Efendim.
tiramisu bildiğin şeydir mesela. Üst mesela şey ya kahve ya da kakao ya.
Hı. Hı.
Direkt onu ekleyip de tiramisu tadında tiramisu'na süt ekleyip buraya blender'a geçirmişler.
<laughs> Evet. Harbiden aşırı iyi. Dediği şeyi karşıladı. Mesela tiramisu yemek istersem ama bulamazsam içerim. Bulamazsam, yiyemezsem içerim.
Bir de şöyle bir olay var. 800 won.
880. Bak şurada da 880 yazıyor zaten.
Aa, tüh kesin odur. 880 won şu. 880 won Kore'de hiçbir şey bu arada.
Kaliteli.
Hiçbir şey.
Aşırı iyi. Beğendim. Dediğini karşıladığı için mutluyum. Normalde mesela
Zaten şöyle bir olay var. Mesela tiramisu tadında deyip ağlayan kek tadında çıksa üzülürsün. Zaten onu yaparlarsa Koreliler takdir ederim orası.
hayır ama şöyle bir şey var. Normalde mesela bazı ürünler dediği şeyleri karşılamaz ya.
Açılacak bak. Burası değil değil mi bizim baktığımız yer?
Bu o bazı ürünlerden değil işte.
Burası değil değil mi bizim baktığımız yer?
Hayır değil.
Allah kahretsin. Soju neden marketlerde 2000 iken buralarda 5000 çok sinir ediyor beni.
Abi, ya tamam da.
Çünkü hizmetten dolayı amına. Tamam da Aleyna mesela sen o sojuyu içerken bardağın oluyor, bu bir. Bardak için de normalde markete para vereceksin. İkinci olarak mesela suyu ücretsiz.
Doğru, şu an çok ikna oldum.
Mesela orada sen su içmek istersen de her aldığında vereceksin o parayı. Sonrasında çişin geldi diyelim, çişe de gidebilirsin burada istediğin gibi. O markette çiş yapma yeri de yok. Ve şöyle mesela markete atıyorum oturma yeri de bulamayabilirsin. Burada onu da sağlıyorlar. Hepsini birlikte düşündüğünde mantıken olsun.
5000 won ediyor.
<laughs>
<laughs> Lan diyorum. <laughs> Hayır, sıkıntısı şu. Yani zaten yediğin menü pahalıya geliyor. Bir de işte soju bir tane içmiyorsun.
Hı.
3 tane içtiğini düşün, 15 bin won sadece sojuya gidiyor. Çok fazla.
Ama tek başına 3 tane soju içmezsin. Böyle onu 2'ye 3'e.
Hala oha, niye öyle oldu bana?
Yo, bilmem.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Mükemmel bir video şeyi açısı. Çok iyi duruyor lan. Şey yapıyoruz ya.
Kocalarımı izliyorum.
Wow. Hava çok sıcak. Oturuyoruz. Futbol oynuyorlar ama futbol da değil. Bu şu an şey yapıyorlar ya, pratik.
Evet.
Çalışma.
Antrenman yapıyorum.
Ha, evet. <laughs> Gelmedi aklıma. Saçımı topladım.
Oynamadılar herhalde. Keşke oynasalar ya.
Geçen ne biliyor musunuz arkadaşlar? Topu mesela kendi haline bıraksan daha çok futbol olurdu. Hani öyle bir oynayış tarzıydı.
Normalde şöyle bir olay var. Türkiye'nin altyapı takımları da çok iyi mesela.
İşte bunlar.
Hani zaten Türkiye'den futbolcunun iyi çıkmasının sebebi o.
Ama şöyle bir şey var. Fakir ülkelerde futbolcular iyi olmuyor mu?
<laughs>
<laughs> Öyle değil mi? Ben öyle biliyorum. Bu sefer atamam abi.
Abi gel al.
Daha demin <laughs> tuvaletin oraya attılar. Ben de aldım elimle böyle dedim ki al. <laughs> Attım yani.
<laughs>
Al dedim, sakin bir şekilde verme. Şu an atamam. Şu an boş yapmak istediğim için video açtım. Yani anlatacak bir şeyim yok normalinde. Arkadan bir İngilizce ses geliyor. Şu an nefret ettim insanlardan. Aleyna futbolculara aşık.
Ben futbolu çok severim.
Aleyna sporcu seviyor direkt.
Ben sporcu, atletik, çevik.
Futbolla alakalı değil. <laughs> Ve yakışıklısını seversin.
<laughs> Yakışıklıya göre.
Normalde bir şey diyeceğim. Kore'ye dışarıdan bakılan bir gözle çok uzun boylu, işte çok beyaz tenli, ne bileyim kılsız, tüysüz falan diye.
Yok öyle bir şey.
Hepsi yalan. Bir tanesi bile doğru değil.
Evet.
Ne biliyor musunuz? Bence bir idole ya da bir oyuncuya bakarak, reklamdaki insanlara bakarak aldanmayın bir ülkeye. Bence bu benim kendi fikrim.
Türkiye'de bir yansıtma. Bir de şöyle bir olay var.
Kore'de güzel olan varsa ya oyuncu ya da şarkıcıdır. Geri kalan da normal standart bence. Hatta standartların çoğunun altında, çoğu standartların altında bence güzellik algısı olarak, hani kime göre neye göre ama
Hayır hayır, evet. Bir de şöyle bir olay var. Bizde gen şeyi yok. Bu çok fazla esmerler ve ne biliyor musun hani kendilerini öyle yansıtmışlar. O da tamamen hani şeyin oyunu. Orası ayrı bir nokta.
kaderin oyunu falan.
Hayır, bu makyaj falan da hani adı şeyler de mesela.
<laughs> Aa,
Neydi abilerin adı?
ne?
İdoller geldi falan ya.
Onlar da beyaz değil.
Değil. Şu an çok beyaz da o da zaten Çinli.
Ve ne biliyor musunuz? Biz bir tane Olive Young'da bir tane abla vardı. Ablanın yüzü bembeyaz, tamam mı? <laughs> Şurası da o kadar alakasız kara ki. Madem fondöten sürdün, tamam mı?
Ay var. Hayır hayır.
Şurana da sür, hani renk farkı olmasın.
Bir şey diyeceğim. Şey mesela Türkiye'de max gördüğün şey nedir biliyor musun? Şurasından atıyorum bir tık açık sürer.
Hı.
Hani ne biliyor musun? Sen fark edersin ama bariz böyle bir şey yoktur. Hani iki farklı bir dünya yok.
Renk farkı he.
Burada iki farklı bir dünya var.
10 ton fark var. <laughs>
Çünkü altı esmer, üstü beyaz. Hani bu farklı bir dünya.
Evet işte çok komik bir de ya. Bir şey diyeceğim. Mesela ten renginiz o kadar bu arada çok da koyu değil ama o beyazlıkta değiller.
Hani bir de ben şeyi anlamıyorum. Koyular.
Hayır. Aşırı aşırı koyuluk da yok normalinde. Normal şey hani böyle.
Ha ben kendi düşündüklerinden dolayı diyorum.
Normal buğday tenli ya normalde.
Yok normal buğday değiller ya.
Buğday tenli bence çoğu.
Buğdayın bir tık üstü. Buğday daha sarı Sedef.
Ya sarılık olmayan buğday.
Tamam öyle.
Ya neyse işte. Çok önemli değil bu detaylar. Ya ne biliyor musunuz?
Ya dediğim gibi işte buğdayın bir tık.
Normalde aşırı koyu da değiller. Ama kendilerini o renkte kabul etmiyorlar.
Evet değiller. Evet.
Bu yüzden de şey böyle çok absürt görüntüler çıkıyor ve komik bence hani böyle yapmaları.
Evet. Bence de çok komik.
Atıyorum mesela ben şimdi koyu tenliyim, tamam mı?
Bu arada tenlerinin rengi güzel ha. Tam şey böyle ne?
Evet.
Gerçekten güzel bu arada. Kabul etmemeleri sinir bozucu.
Evet. Ten renkleri normalde şey işte dediğim gibi böyle absürt bir koyuluk da yok normalinde. Neyse. Şey işte dediğim gibi habire sözümü kes. Bakma bana öyle. <laughs> Ne?
Karınca sakin ol.
Sıçtım altıma. <laughs> Neyse. Ten renklerini kabul etmiyorlar. 2 saattir anlatıyormuşum gibi. Yani kabul etseler bence hiçbir sıkıntı yok ama kendilerini o kadar beyaz gösterdikleri için.
Bak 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 Sedef. Sedef çalımlara bak.
Tamam. Sözümü kesiyor. Ben bir şey anlatmaktan yoruldum.
Bak ne biliyor musun o geçen o çocuk. Çok iyi top dönüyor.
Siz beni anladınız ya. Gerek yok da anlatmama.
Çok iyi top dönüyor.
Ben bıktım. Lafım kesiliyor. Lafım kesiliyor.
Karşıya mı gitsek ya? Karşıda tek kale maç atıyorlar.
Hala aynı şeyde.
Ne? Ne dedin?
Teşekkürler dinlediğiniz için.
Çok güzelim.
Ya bir sus artık be.
Ne olur bir beni çeker misin? Çok güzelim. Ama ben yok.
Çık.
Çok iyi değil miyim? Futbolcu gibiyim.
Mükemmel. Neyse ben şimdi bir şey hakkında yakınmak istiyorum. Biz o kadar sabahtan beri bekledik. Kargomuz gelsin diye. Tam biz dışarı çıktığımız vakit bir baktım poşetler, poşet. Kargo paketi var. Kargomuz biz tam çıkarken niye geldi mesela? Gelmedim bu saate kadar. Bundan sonra da gelme bir zahmet. Biz gittiğimizde gelseydin bari derdik ki. Biz gittikten sonra gelmiş. Hani onu dönerken mutlu, böyle heyecanlı heyecanlı giderdik falan böyle. Şu an onlar geldi ve ben onları giyip deneyemediğim için daha çok mutsuzum. Çok sinirliyim. Neden şimdi geldin? Ya da daha erken gelseydin.
Hayır ama sen de konuşsaydın keşke. Et.
Şimdi biz Suricibe geldik. Öyle bir şey yok.
İçinde var demek ki.
Doğru diyorsun. Biz şeye geldik. Et şeysindeyiz şu an ama ne biliyor musunuz? İkimize de güvenmiyorum et pişirmek. Ama bir şey diyeceğim yani et pişirmek ne kadar zor olabilir? Hiç mangala kendimi atmadım. Atmam gerekiyormuş. Hayat tecrübesi hepsi bunlar. Öyle. Bekliyoruz.